Ünlü oyuncu Sevda Erginci ile kendisi gibi oyuncu Yılmaz Kunt ile yaklaşık 3 yıldır beraber. Daha geçtiğimiz günlerde Bodrum'da tatil yaparken görüntülenen çiftin evlenecekleri konuşuluyordu. Ama Yılmaz Kunt'un sosyal medya fenomeni avukat Seray Öztürk ile olan mesajları ifşa olunca ilişkileri tepetaklak oldu. Sevda Erginci ile Yılmaz Kunt birbirlerini sosyal medyadan takip etmeyi bıraktı. İfşa ayrılık getirdi. 27 Temmuz 2021 15:27 Magazin yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blogtest.